Kiraz çiçekli ve kuşlu kare vazo çifti, 1880 civarı. Kristalin yüksek şeffaflığı vazoların yüzeyindeki ince altın mine bezemeyi öne çıkarmaktadır. Kare şekilleri, fabrikanın o dönemdeki üretiminin tipik bir örneğidir. Louis döneminde kurulan Baccarat Kristal Fabrikası, 19. yüzyıl boyunca evrensel sergilerde mükemmelliğini göstermiştir. Vazolarda eksenel simetriye sahip iki kiraz çiçeği ağacı yer almaktadır. Biri yapraklarla kaplıyken diğeri tam çiçek açmıştır. Dekorasyonun ince detayları kabartma olarak işlenmiştir. İkonografi seçiminde ve dekorasyonun uygulanmasında Japon sanatının etkisi hissedilmektedir. Japonizmi erken benimseyen Baccarat Kristal Fabrikası, 1880 ila 1890 yılları arasında, şimdi müzede, Orsay'da bulunan üfleme kristalden ayaklı bir şişe yaratmıştır. Şeffaf kristal üzerindeki mineli ve altın çemberli süslemeleri, bu vazodakine benzer bir çalışmanın sonucudur. Baccarat ayrıca şekil ve teknik olarak bizimkine çok benzeyen ve Uzak Doğu esintileri taşıyan kaplumbağa motifli bir vazoda tasarlamıştır.